Bildiğiniz üzere Yüksekova bir e, deprem e, kuşağında ve birinci derece deprem kuşağında bir şehir. Bir an önce bütün şehirlilerimizle beraber, Yüksekovalılarla beraber yeni önümüze gelebilecek, Allah göstermesin ama bu bir gün muhakkak gelecek, bu depreme hazırlanmak zorundayız. E, bu, bu noktada biz bir çalışma yaptık. Bütün şehrin deprem haritasını çıkartıyoruz şu anda. Bütün binalarımızın ruhsatlı mı, ruhsatsız mı bunları çıkartıyoruz. Buna göre e, ruhsatsız olan binalarımızdan bir şey istiyoruz. Depreme dayanıklılık belgesi istiyoruz. Biz bunları kendi haritamıza işleyeceğiz ve depreme dayanıklılık belgesi alan binalarımıza da ruhsat vereceğiz. Böylece şehrimizi kayıtlı bir şehir haline getireceğiz. Yüksekova'daki su sistemini yeniden yapılandırıyoruz. Hem yeni arıtma tesisimiz hayata geçecek. Bu hayata arıtma tesisimiz hayata geçmeden önce biz de e, su saatlerimizi tamamen değiştiriyoruz. Herkesin bilsin ki Yüksekova'nın en büyük değeri sudur ve biz bu su e, kaynağımızı doğru değerlendirebilirsek ve bu kaynağın e, kendi kendini sürdürülebilir bir kaynak haline gelmesini istiyorsak bu değişikliği yapmak zorundaydık. Artık uzaktan okunabilen kartlı sistemlerle şehrimizin e, su sistemini düzenleyeceğiz. Şehrimize akıllı şehircilik e, konsepti yerleşmeye başlayacak ve bununla beraber ilerleyen zamanlarda hepimiz göreceğiz ki yeni bir şehir olacağız, örnek bir şehir olacağız.